Merhaba arkadaşlar, ben Samet Up, yepyeni bir Standoff 2 videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere tekrardan arkadaşlar çekilişte hatırlatmak istiyorum. Çekiliş arkadaşlar önümüzdeki cumartesi 17 Ocak cumartesi günü açıklanacak arkadaşlar. Katılma şartlarını ben size tekrardan söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar kanalıma abone olmanız. İkincisi arkadaşlar Instagram hesabımı arkadaşlar takip etmeniz. Şu en son attığım shorts videosunda arkadaşlar Instagram hesabımın ismini bıraktım zaten oradan. Arattığınızda direkt bulabilirsiniz. Arkadaşlar takip ediyorsunuz Instagram'dan. Üçüncüsü de Instagram'dan takip ettikten sonra bana arkadaşlar özelden katıldım yazmanız gerekiyor. Bu üçünü yaptıktan sonra çekilişe katılmış oluyorsunuz. Eğer arkadaşlar üçünden bir tanesini bile yapmazsanız yani katılmamış sayılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kontrol edilecektir. Bilginize hepinize tekrardan bol şans diliyorum. Yani bence katılın arkadaşlar. Abonem falan çok olmadığı için yani çok kişi de katılmaz, yani şansınız çok daha fazla artabilir. Haydi reis gelin buradan. Oha oha, ne oluyor lan? Lan oğlum ne yaptım ben? Bekle. Dur, saçmaladım birazcık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Elim ısınmadı daha. Bir de şu zıplama şeyine alışmam gerekiyor birazcık. Aynen, buna birazcık alışmam gerekiyor. Var mı bomba bomba? Hayır lan, bize işledi flash. İnşallah yine aynı yerdedirler. Siktir git ama oyun amına koyarım şimdi ha. Bir tane mermi gitmesi lazım en azından bir tane. Hadi alamadım. Hadi neyse de bir tane mermi gitmesi gerekiyordu yani. Haksızlık yapıyor arkadaşlar bu oyun. Keşke ben de M40 alsaydım ya. Uzak mesafe aynı yerde durursalar hep M40'la falan hallederim. Bak. Oyun işine Aa lan lan. Lan ne yapıyorum? Kafama sokayım ya. Oğlum bak böyle gitmiyor bu maç ha. Daha dikkatli ve iyi oynamamız lazım arkadaşlar. Bu sefer ben sol oynayacağım. Aynen reis, soldan devam ki.
Unutuyorum arkadaşlar zıplama şeyini. Çift tıklamaya alıştım ama o da iyi değil yani. Biri gitti arkadaşlar. Diğeri de buralarda bir yerde büyük ihtimal. Lan bir tane bile vuramadık anasını satayım ya. Ya reis. Olmuyor ki ama böyle ya. Hadi hızlı bir şekilde bari. Hemen yeni tura geçelim. Şansımızı zorlayacağız arkadaşlar. Alabilirsek artık. Alamazsak yapacak bir şey yok. Şöyle flash yapıştır bir tane. Ya acın. Sıçacağım dürbünlü silahıma en sonunda ha. Ama benim takımıma neden hiç oynamayı bilmeyen birisine veriyor, ben onu anlamıyorum ya. Yok yani çok nadir veriyor. O da işte çok nadir yani. Gerçi adamın kili benden fazla da. Ne versem bize? FS alalım ya. Deagle alırdım da uzak mesafe gelirler mi bilmiyorum. Şimdi riske atamam hiç. Bizden böyle devam. Anasının ama o duvarın içine girdi lan sanki. Bir an FAMAS zannettim elinde. Anasını satayım dedim. İlk turdan nasıl aldı adam? Buralarda var mı kimseler, yok. Nerede lan bu? Ya sıçacağım, alışamadım bu zıplama şeyini. Öleceğiz amına koyayım ya. Aa burada amına koyayım ya. Sikeceğim şimdi. Tövbe tövbe. Bak şimdi arkasında bir yerdedir kesin. Değilmiş. Aa aa aa. Kulübede bir yerde.
Of of of. Vallahi sıyıracağım kafaya. Sağ oynayacağım. Sol sarmadı yani. Büyük ihtimal alamayacağız arkadaşlar bu maçı da. Ben ne yapıyorum? Çok merak ediyorum ben ne yapıyorum yani. M4A1 alalım. Sol oynayalım bu sefer arkadaşlar. Belki alırız, belli mi olur ya? Baksana benim spreylerim çok kötü şu anda. Çok nadir denk geliyor yani. Da alırız diye tahmin ediyorum bu maçı herhalde ya inşallah. Aslında bir maç çıkartabilirsek. Aa, Deagle da ver lan. Deagle'la vuruş deneriz belki çıkar mı çıkar yani şimdi. Belli olmaz arkadaşlar. Orada bir şey gördüm ben. Nasıl lan? Ay ipneyi görüyor musun ya? Of. Sorry mori kalmadı reis. Neyse bir şey yazmayalım ya. Hiç uğraşamam şimdi. Oha anasını satayım, kaç tane vurayım ya. Ne boktan bir silahtır bu P90 ya. Evet arkadaşlar, yenildik. Ağız tadında yendiler bizi anasını satayım ya. Of, neyse arkadaşlar, inşallah video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. 200 TL'lik bir oyun indirme kodu vereceğim arkadaşlar. Sadece Play Store'da geçerli arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum şimdiden. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.